Merhaba Eko Hocam.
Merhaba.
Ekilik konusunda yatırımcılarımıza nasıl tavsiyeler vermek istersiniz?
Eczacıbaşı İlaç şu anda ederinin 10 TL aşağısında gözüküyor. Biz yatırımcı arkadaşlarımıza şu ekrandan görebilirler. Defter değeri 59 TL, 5 TL'lik de karı var. Biz VIP tüccarlarımıza bir buradan alışı önerdik, buralardan sepetledik. İki, pembeliği inlence tekrar gösterdik ve yine sepetledik. Tekrar aynı yere geldi. Dolayısıyla mantıklı, yavaş modda tekrardan Eczacıbaşı İlaç yani ekilik toplama alanında olduğunu söyleyebiliriz. Bütün mal varlığınızı hisse senetlerine girmeyin. Bir ürün topluyorsanız parçalı ve maksimum %5-10 arası toplayın. Bir sürü hisse senedi var borsamızda. Dolayısıyla stratejiyle gidin, akıllıca gidin. Biz VIP grubumuzda, özel grubumuzda tüccarlarımızı bu şekilde yönlendirerek onlara yüksek karlar sağlıyoruz. Dolayısıyla sizi de aramızda bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Yatırım tavsiyesi değil, ekili güzel yerde.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.